Böyle bir şey nasıl söylemezsin yani?
Kızım ben neler yaşıyorum ya? Üstüme gelme lütfen. Dört ayda bir kardeşim çıkıyor benim zaten. Bununla nasıl mücadele edeyim ben? Mentalitem düştü.
Bu kadını zorla alıkoyuyor musun?
Balam bu benim kocamdır desene ya.
Benim kocamın adı Rıfat.
Bırakın! Yavuz Uzunkaya'yım lan ben.
Baba! Ne malum o çocuğu senden oldu ha?
Ne demek lan? Ne diyorsun, ne ima ediyorsun lan bana?
Nasıl olabilir? Sen, sen Devran abi nasıl sevdiysen ben de Yusuf'u öyle sevdim.
Hem suçlusun hem güçlüsün. Söyle be.
Sen sus.
Sen O zaman kimse benden...
Yeter! Ben sizin ablanız olacağım diye kendi adımı unuttum ya.
Anne artık burada. Sadece kendin ol, Azize ol.
Ben hayatımda daha önce bu kadar güzel bir manzaraya bakmadım. Bugünün keyfini çıkaralım.
Zincirlerimiz yokmuş gibi.
Zincirlerimiz yokmuş gibi.
Bazı gerçekleri anlatmaya geldim size. O karnındaki çocuk kimden peydahladı? Ne diyorsun lan sen? Bırak lan! Ne diyorsun? Bırak lan!
Cemo.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.